Söğüt dalına aman aman, yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanın yandım, amanın amanın amanın. Dım bedava mı sandın, para verdim aldım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verdim aldım.
Açın. Allah rızası için bir ekmek parası. Kimsesizim ne olur. Çok üşüyorum. Allah rızası için bir ekmek parası. Ne olur. <laughs> Çok üşüyorum. Kimsesizim ne olur.
Ne yapıyorsun kapımızın önünde? Dileniyor musun yoksa? Demin seni duydum. Kimsen yokmuş.
Yok.
Biliyor musun? Eskiden ben de kimsesizdim.
Gerçekten mi?
Evet ama bak şimdi ben bu evde oturuyorum. Beni evlat edindiler.
Çok şanslıymışsın.
Sen geceleri sokakta mı yatıyorsun? Peki nerede yemek yiyorsun? Böyle aç paltosuz mu geziyorsun?
Evet. Neyse, param varsa ver, yoksa evine gir. Bari sen üşütme.
Olmaz.
Ne yapıyorsun?
Sen benimle geleceksin. Annemle babam o kadar iyiler ki belki artık sokakta kalmamak için sana yardım edebiliriz.
Ama ben iyilik istemiyorum. Para istiyorum, para.
Olmaz. Şimdi bizim eve gidiyoruz. Sıcak evimizde bir güzel karnımızı doyuruyoruz. Sonra da annemlerle konuşacağız. Hadi gel. Firuze abla!
Bedava mı sandın, para verdim aldım. Geliyorum bir dakika. Geldim, geldim. Of. Geldim Çilek, patlama.
Merhaba Firuze abla.
Hoş geldiniz. <laughs>
Şey, bu benim arkadaşım.
Arkadaşının adı ne Çilek?
Adı ne?
İbrahim.
İbrahim'miş. İbrahim Firuze abla. Ben de Çilek.
Arkadaşının adını yeni öğrendiğine göre yeni tanıştınız herhalde, he?
Evet, kapıda tanıştık. Hadi girsene, dışarısı çok soğuk.
Otur otur, çekinme.
Al bakalım. Giy bunları. Ee, Çilekçim, seninle içeride iki dakika bir şey konuşabilir miyiz?
Evet. Tamam. Sen burada rahat rahat otur İbrahim. Ben birazdan dönerim. Evet Firuze abla, seni dinliyorum.
Kim bu çocuk Çilek?
Dedim ya Firuze abla, kapıda tanıştık, arkadaş olduk.
İnsan kapıda tanıştığı birine arkadaşım demez.
Arkadaş kime denir?
Hı?
Birbirini dinleyenlere, birbirini zor gününde yardım edenlere. E ben de İbrahim'e yardım ediyorum. Demek ki o benim arkadaşım.
Arkadaşlık öyle beş dakikada kurulmaz. Neyin nesi, kimin fesi olduğunu bilmediğimiz birini sen nasıl evimize sokarsın?
O sokak çocuğu olduğu için mi böyle konuşuyorsun?
Hayır. Tanımadığımız biri olduğu için böyle konuşuyorum.
O zaman anlatayım da dinle Firuze abla. İbrahim kimsesizmiş. Geceleri sokakta yatıyormuş. Hem aç. Yazık değil mi ona?
Doğruyu söylüyorsa tabii ki yazık.
Hı?
Bak Çilek, bazen böyle çocuklar para kazanmak için önlerine gelen herkese kendilerini acındırırlar. Hastayım, sakatım, yaşlı anneme bakıyorum falan diye yalan söylerler. Ama bunlar çoğu zaman gerçek değildir.
Hiç de bile çocuklar yalan söylemez.
Evet ama bazen büyükleri onlara zorla yalan söyletebilirler.
Ya Firuze abla sen ne kadar taş kalpliymişsin. Sen ister iste, ister isteme ben ona yardım etmek istiyorum. Hem kızacaklarsa da annemle babam kızsınlar. Sen değil. Kusura bakma İbrahim, seni yalnız bıraktım.
Şey, ben gideyim artık Çilek. Bak zaten Firuze abla da benden rahatsız oldu.
Nereye? Gidecek bir yerin yok ki. Otur hadi.
Oturamam. Bak Çilek, sana doğruyu söylüyorum. Ben aslında kimsesiz falan değilim. Benim bir babam var.
Hı? Yaptığını gördün mü Firuze abla? Ona o kadar kötü kötü baktın ki gitmek için bize yalan söylüyor. Ben senin hiçbir yere gitmene izin vermiyorum. Kimsesiz olduğunu biliyorum.
Ama...
Aması maması yok. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sen Firuze ablanın kusuruna bakma. O insanlara hemen güvenmez. Ondan sana öyle dik dik bakıyor. Firuze abla, İbrahim aç.
Peki hanımefendi. Mutfağa gidip İbrahim Bey için bir şeyler hazırlayayım.
Hadi gel sana banyoyu göstereyim. Elini yüzünü yıka. Sonra da sana abimin elbiselerinden vereyim. Temiz temiz otur. Hadi gel.
Sanki bizim vicdanımız yok. Sanki biz ana değiliz, acımıyoruz böyle çocuklara.
Buyurun. Afiyet olsun. Tamam.
<clears throat> Betüş kafe buyurun. Ha söyle Firuze. Dur dur veriyorum. Betüş, Firuze arıyor. Çok önemliymiş.
Allah Allah, ne oldu ki?
Ne bileyim.
Efendim Firuzeciğim. Aa, tamam Firuzeciğim, hemen geliyorum. Suzan, kafeyle ilgilenir misin? Benim hemen çıkmam gerekiyor.
Ay ilgilenirim ilgilenmesine de ne olmuş Betüş anlayamadım ben. Çatlarım şimdi burada meraktan söyle.
Suzan, Çilek eve kimsesiz bir sokak çocuğu getirmiş.
Aa.
Aa, sıcak su.
Acaba hangisi olur, hangisi? Ah, buldum. Bunlar çok iyi. İbrahim, müsaitsen girebilir miyim?
Evet Çilek.
Hmm, artık daha temiz görünüyorsun. Al bunları giy, sana olur.
Çilek, sen çok iyi bir kızsın. Sana yalan söylemek istemiyorum. Ben aslında kimsesiz.
Madem bana yalan söylemek istemiyorsun, söyleme o zaman. Firuze abla yüzünden böyle davrandığını biliyorum. O seni evde istemedi diye gitmek istiyorsun.
Ama bak sahiden.
Lütfen susar mısın? Biz arkadaşız. Seni bu halde sokağa bırakamam. Hadi al bunları giy. Birazcık da bundan sık. Kızma ama birazcık kötü kokuyorsun. Hadi hadi çekinme. Ben aşağı iniyorum. Sen de çabuk ol. Yemek yiyeceğiz.
Belki de gerçeği söyleyememem daha iyi. Belki de böyle bir evde mutlu olabilirim.
Nerede İbrahim?
Banyoda giyiniyor.
Yalnız bırakmasaydın.
Firuze abla erkek çocuğu giyinirken yanında olamam herhalde.
Ya hamuru iyi değilse?
Firuze abla, İbrahim hamurdan mı yapılmış?
Ya öyle demek istemedim. Ya kötü huyluysa, evimizden bir şey yürütürse?
Saçmalama Firuze abla.
Ben sana ablan olarak bir ihtimalden bahsediyorum. Benimle düzgün konuş Çilek.
Asıl sen arkadaşım hakkında düzgün konuş.
Ay, kızım.
Çilek, o senin arkadaşın değil.
Arkadaşım, o da benim gibi kimsesiz.
Nereden biliyorsun?
Çünkü onu dilenirken gördüm. Ya Firuze abla sen ne kadar taş kalpliymişsin. Zavallı bir çocuk için ne kadar kötü şeyler düşünüyorsun.
Çilek, kalbimi kırıyorsun.
Asıl sen benim kalbimi kırıyorsun. Gel İbrahim gel. Gel İbrahim, karnımızı doyuralım. Köfte var, patates var, ayran var. Ne istersen var. Hadi gel.
Merhaba Firuze.
Ah.
Neredeler?
Buradayız anne.
Önce ben sizinle biraz konuşabilir miyim Betüş Hanım?
Tabii.
Hani annen gelmedi?
İlk önce Firuze ablayla konuşacak herhalde. Ama merak etme. Benim annem kimsesiz çocuklar perisidir. O ne derse desin seni korur.
Hı? Kimsesiz çocuklar perisi mi?
Yani kimsesiz çocukları sever, onları korur demek istedim.
Çilek.
Sakın yine gideceğim deme. Hadi al bunları da ye.
Ben ona akıl vermeye çalıştıkça o bana bağırdı, çağırdı, küstü, darıldı.
Tamam Firuzeciğim, sen kendini bu kadar yıpratma. Ben konuşur hallederim.
Şimdi Çilek benim taş kalpli biri olduğumu sanıyor. Ama asıl problem bu değil. Bu içerideki çocuğun neyin nesi, kimin fesi olduğunu bilmiyoruz. Eğer kimsesiz bir çocuksa diyeceğim yok. Onlar bizim de evlatlarımız ama böyle çocuklar biliyorsunuz dilenenler.
Bak hayatım, ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Ben ne yapıp yapıp o çocuğun nasıl biri olduğunu öğreneceğim. Sen kendini üzme, tamam?
İçim rahatladı. Ben artık evime gideyim, siz geldiniz.
Hadi.
Hoşça kalın.
Tamam. Hadi ben de birazdan iniyorum canım. Nasıl olsa sihirli ayna bana her şeyi gösterir.
Ben çıkıyorum, size afiyet olsun.
Annem nerede?
Odasında geliyor şimdi.
Yoksa annemi çocuğu sokağa mı bırak dedin?
Ben o kadar duygusuz biri değilim Çilek. Zaten bugün sana çok gücendim.
Peki ne konuştunuz bu kadar?
Sadece ona dikkat etmesini söyledim. İnanmazsan gelince kendisine sor.
İbrahim bekler misin sen burada bir?
Tamam Çilek.
Daha da ağla, daha da ağla.
Allah rızası için bir ekmek parası. Açım ne olur.
Ha? İşte böyle. Şimdi ben abinin yanına gidiyorum. Sen bu evden para koparmaya bak.
Ne yapıyorsun anne?
Ha, elini cebine atan olmazsa kimim kimsem yok.
Evde misafirimiz var. Neden gelip onunla tanışmıyorsun?
Açım diye daha da ağla.
Sen kimsesiz çocuklar perisi değil misin?
Tamam mı?
Neden gelip ona yardım etmiyorsun?
Eteklerinden ayrılmayacaksın parayı alana kadar.
Çilek.
Tamam mı?
Bak kızım.
Ha, göreyim seni. Hadi bakayım. Akşam gelir seni buradan alırım.
Keşke gitmeseydi.
Keşke. Yani ben de o çocuğun durumuna çok üzülüyorum.
Ay, acaba babası zorla mı dilendiriyor onu? Evet.
Nereden biliyorsun?
Yani o adam elime geçmesin, mahvederim onu. Ya bir baba çocuğuna nasıl böyle bir şey yapabilir? Allah bilir onu okula bile göndermiyordur.
Ya baba, biz onu okula göndersek, biz yardım etsek.
He.
Ah Avni Bey, ah.
Hapşı!
Evlatçığım, ah canım benim, niye ağlıyorsun? Ne işin var gecenin bu vaktinde burada? Ha, yolunu mu kaybettin?
Yo.
E peki ne arıyorsun burada oğlum?
Teyze, çok açım. Allah rızası için bir ekmek parası verir misin?
Anlaşıldı. Oğlum, seni kim çalıştırıyor gecenin bu vaktinde burada ha?
Babam.
Şimdi avucunu aç bakayım. Kapat gözlerini. Gözlerini açabilirsin.
Ah. Çok teşekkür ederim efendim.
Bir şey değil hayatım. Bana bak, bu parayı sana babana götürmen için vermedim. Anlaştık mı? Böyle git, canın ne çekiyorsa, ne istiyorsan onu al kendine, olur mu canım?
Tamam.
Hadi, hadi git ama burada durma, üşüyeceksin evlatçığım. Hadi, hadi canım, hadi. Of.
Belki o gelmiştir.
Ay, Ay merhaba minik kuşum.
Merhaba. Perihan teyzeymiş.
Aa, beni gördüğüne sevinmedin mi minnoş?
Perihan teyzeciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Merhaba Sadıkçım, merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Sizinle ilgili değil. Çilek'in bugün bir arkadaşı bize gelmişti de o çocuk gitti. Biz de o geri geldi sandık.
Ay, işte ben onun için geldim zaten. Demin kafeye uğradım. Suzan anlattı. Kim bu çocuk?
Dilenciymiş yazık.
Ah yazık ya. Ben de demin kapının önünde bir çocuk gördüm. Dileniyordu. İçim parçalandı.
Nasıl biriydi? İbrahim olmasın sakın.
Ee, şu, şu boylarda böyle temiz yüzlü, sarışın, temiz pak giyimli bir çocuktu. Hele bir dilenciye göre çok temiz pak giyimliydi.
Anne bu o! İbrahim! İbrahim? İbrahim! İşte orada.
Çilek!
Madem ki dışarıdayım, fırsat bu fırsat, periler aleminde neler oluyor bakalım.
Aa, bu da nereden çıktı şimdi?
Bilmiyor musun? Meraklı tabii. Betüş'ün evini gözetlediği yetmiyormuş gibi şimdi de kapısını dinliyor herhalde.
Allah Allah.
Nerede bu çocuk ya? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu, bu o galiba.
Dur, dur, dur bir bakalım.
Kusura bakma beyim, biraz korkuttum galiba. Ben şey soracaktım. Bugün buralarda dilenen şu boylarda bir oğlan gördünüz mü?
Yok, yok gör, görmedim.
Nereye kayboldu acaba? Akşam beni buralarda bekle dediydim.
E, oymuş.
Hadi, hadi hemen sihirle onu buraya alalım.
Olmaz, yanında Avni var.
Aman canım, Avni Bey'in zaten yaptığımız her şeyden haberi var.
Yapma.
Oh. E, affedersiniz, şu çocuğu biraz daha tarif eder misiniz? Belki konu komşuya sorarız buluruz diye şey çektim.
Ha, İbrahim.
Allah! Aman tanrım, gitti. Adam gitti. Ay yaş peri.
Aa, gördün mü yaptığını? Adam bir gün kalpten gidecek.
Aman anne, olmaz bir şey. Alışık o böyle şeylere. Hem şu çocuğun babasıyla olan işimiz bitsin, onu sonra düzeltiriz canım.
Burası da neresi ya? Ben mi çok içip sarhoş oldum? Yoksa sahiden bir şatoya mı geldim?
Hayat,
Hayat dersine hoş geldin.
Hı?
Betüş, çocuğun babası burada. Çabuk gel.
Aa, hayatım ben bir çocuklara bakıp geleyim.
Tamam hayatım.
Betüş neredeymiş o adam?
Anneannenin şatosunda.
Ona gününü göstereceğim. Hadi gidelim.
Hadi.
İşte burada.
Ona ne yapacaksınız?
Çilek şimdi onu dünyanın en iyi babası yapacak.
Çalışan, çocuklarını dövmeyen, onları okula gönderen, onlara kızmayan bir baba ol. Tamam mı?
Ha şöyle.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.